Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yol değil yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu. Dönüyorum dönüyorum. Amanın! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanın! Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim. Bir dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete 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 içinde battık buruna kadar. Getir peçete. Amanın! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Muhsile uslanmam ben, etmeli de tektir. Tektirden anlamazsam artık aklım kötektir. Eskiden adam gibi olurdu meze yer, şimdi meze yer gibi olur alamıyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan. Kahve köşesinde üç beş tane başbakan olur diye. Amanın vallahi lazım biz cihana gideriz. Var mı bize yan bakan? He? Esnaf peygamber Hüseyin ha. Hakikaten sence ne oluverecek bu işle?